Minişler kitap kurdu miniş. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minişler Kitap Kurdu diye bir miniş videosu çekeceğim. Çekeceğim yani. Ama arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben bir tane yolda yürürken annemle yani öyle bir yere gezmeye giderken dolaşmaya yerde kopmuş bir kedi kuyruğu görmüştüm. <laughs> Birisi mi koparmış, bir yere mi sıkışmış, ne olmuş bilmiyorum ama onu kanalına paylaştım. Yani sizlere de göstereyim bakalım tepkiniz ne olacak diye sırf meraktan onu paylaştım ve yorumlarda herkes rakun demiş. Arkadaşlar Raccoon'un Türkiye'de ne işi var? Ve arkadaşlar ayrıca ChatGPT'ye bile sordum arkadaşlar, Türkiye'de rakun yok ve beslemesi de yasak. Pet shoplarda falan satılmıyor ve komple yasak yani. Rakun Türkiye için uygun bir hayvan değilmiş. Öyle diyor ChatGPT, ben de bilmiyorum. Ve arkadaşlar ayrıca niye rakunun kuyruğu kopsun Allah'ım yarabbim. Ve neden bizim evin önünde rakun kuyruğu olsun? Bu yüzden arkadaşlar lütfen rakun demeyin çünkü rakun değil. Evet, diyeceğim bilgi buydu. Ve arkadaşlar lütfen D'yi, M'yi falan ayrı, M'yi falan filan herkes birleşik yazıyor. Mesela özür dilerimi birleşik yazıyorsunuz. Yazmayın. Birleşik yazılmaz çünkü. O zaman başlayalım. Kanka hazır mısın? Dışarı çıkacağız. Hazırım. Ama pek değil. Niye ki? Ya ben bilmiyorum. Ben bu aralar biraz sıkıldım artık dışarı çıkmaktan. Zaten havalar da soğudu. Biraz evde beraber oturalım yani. Ne yapacağız ki? Mesela ben böyle oturayım. Sen de karşıma otur diyemem. Şuradaki minderi çek buraya. Karşıma otur. Veya ben oraya oturayım, sen buraya otur. Ama kanka biz hep dışarı çıkıyoruz. Yine dışarı çıkalım. Ne güzel işte. Yok. Of kanka. Peki ne yapacaksın? Sen git, ben beklerim. Ya sen olmadan gidemem. Neyse ben bir bakkala gideyim de bari bir şeyler alayım. Hemen döneceğim. Hemen geleceğim. Of bu aralar çok sıkıldım. Sadece kendi kitaplara vereceğim. Okumadım. Benim Kuromi kitabım vardı. Nerede?
Nerede? K U R O M I. Yok. Ama benim burada bir yerde Kuromi kitabım mı olacaktı? Kuromi yanlış yazmayın. Kiromi diye yazılmıyor. Kuromi diye de yazılmıyor arkadaşlar. K U R O M I. Bu kadar. Neyse ben de My Melody kitabımı okuyayım. Böyle. Tamam. Bunu okuyayım o zaman. Ay çok güzel kitabım var. Şöyle açayım. Bu ne? Instagram falan filan tövbe tövbe. Ne oluyor be? Ha doğru ya kankam. Kapıyı aç. Tamam. Gel. Ne yaptım ben yokken? Neler yaptın? Neler kaçırdım? Hiçbir şey. Sadece benim güzel mi güzel, tatlı mı tatlı, kırmızı mı kırmızı, pembe olması gereken kırmızı olan kitabımı okudum. Kitap mı? Sen, kitap. Sen ve kitap. Sen ve kitap. Hiç yakıştıramadım. Çok yazık olmuş. Sen ve kitap yan yana gelemez. Asla. Zıt anlamlı. Ama kanka öyle deme. Zıt anlamlı değil bir kere. Artık eş anlamlı. Ya kanka şöyle uzak dur benden, mikrop musun? Ama niye öyle dedin ki? Sen de bir tane kitap al, çok beğeneceksin. Sana özel şurada bir kitabım var. <laughs> Onu okuyabilirsin. Çok güzeldir, su geçirmez. Ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Su geçirmez, mu geçirmez bu bir de. Allah'ım çıldıracağım. Bu ne? Kitap var burada. Alayım bari bir bakayım. Gel kankacığım gel. Sen otur şuraya, ben buraya otururum. Ben mükemmel kitabımı okuyayım. Mükemmel demiyoruz. Mükemmel kitabımı okuyayım, sen de oku. Bu neymiş ki ya? Kaç dakika okuyacağız? Bilmem, 3 saat falan. Ne? Sen gerçekten ben yokken 3 saat kitap mı okuyorsun? Ay iğrenç.
Kanka öyle deme. Kitap okumak çok eğlenceli. Kitap okumak gerçekten de sandığın gibi değil. Mesela bir şey okuyorsun, kapı açılıyor, kapının içine girince kapı kilitleniyor. Allah korusun. Yani öyle düşün, Allah korumasın. Yani ya üf, çok kötü şeyler söylüyorsun. Neyse tamam hadi okuyalım. Işığı yakayım. Işık dedim yalnız. Işığı yakayım. Yaktım. Neymiş? Böyle şeyler var. Daha da bir şey yok. Kanka ne zaman bitecek? Bilmem. 15 dakika sonra. Çok sıkıldım. Bu sayfa hala bitmedi. Kanka ben okumuyorum. Al kitabını da. Arkadaşlar düştüm. Kameram düşmesinin sebebi de ayağımın çarpmasıydı. Aslında ayağımın çarpması değil, canı istedi. Tamam kanka sen okuma. Ben sonuncu sayfasına kadar geldim. Hatta bitirdim bile kitabı. Sen hızlı okumuyor musun? Ya kanka bu kitabı hızlı okuyan kim yani? Einstein falan mı? Einstein bile bunu hızlı okuyamaz ya. Einstein okuyacaksa sana mı soracak? Belki. Allah'ım ya. Ah. Git. Heh. Allah'ım yarabbim. Al kanka o zaman ben kitap okurken bana karışma ve bununla oyna. Kanka ben dışarı çıkıyorum. Hatta oyuncağım bende kalsın. Kalmasın. Tamam o zaman oyuncağın sende kalsın. Sen al. Ben gidiyorum. Artık da kanka falan değiliz. Kitap okumayı bırakacağım zaman bana Instagram'dan mesaj at. Atmayacağım. Neyse ben tekrardan yeni kitabıma başlayayım. Yemek kitabı okuyacağım. Karnım acıktı. Bu kitap çok güzel biliyorum. Bu kitap zaten benim en sevdiğim kitabım. Aslında en sevdiğim değil. Kitaplım, ay ne diyorum ya? Kedili olan daha güzel. Ama olsun. Lollipop. Sandviç. Yanlış yazılmış. Böyle bir yazılıyor. Soda. Buzlu. Hamburger. Bir dakika kamerayı göstermeyi unuttum. Evet ben bu kitabı çok eskiden yapmıştım böyle.
Sandviç. Soda. Hamburger. <laughs> Çok güzel olmuş. Göz deneyimleri. Unicorn. Bunlar ne bilmiyorum. Unicorn tekrardan. Vazo. Sanırım. Yine vazo. Kız çizmişim. Aman tanrım, kafasındaki şey falan güzel olmuş. Ne zaman çizdiğimi hatırlamıyorum. En son sanırım 3. sınıftayken. Güzel mi? Evet, okudum, bitti. Bir tane daha kitap okuyacağım. Şu olsun. Bakayım bunun içinde neler var. Bu kitap bayağı eski. Daha 1. sınıftayken. Annemin bir öğrencilerinden biri vermiş. Annem öğretmen. F var. Niye bilmiyorum. Yarısını annemin öğrencisi yapmış. Bazı sayfaları boş. Karalamalar. <laughs> Bunları ben yapmışım. Boş. Boş. F. Niye bilmiyorum, her yerde F var. Burada da F var. Yarı F. T. <laughs> Alfabeyi öğrendiğim için o. Bu ne bilmiyorum. Yıldız deneyimleri. Karalama. Orada ne yazıyor bilmiyorum. Buralarda boş. Kalp. Ayıcık. <laughs> Utanç verici resimler. <laughs> Ağlayacağım, gözümden yaş geldi. Ya. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok korkunç. Kek mi? Lale. Buraları yapıştırılmış. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Cadılar Bayramı'na özel arkadaşlar video geliyor.